Ne tamam anne ne? Ne tamam yine? Tamam ben götüreceğim Deniz'i. Bir haftalığını kalsın ben de İstanbul'da. Hani istemiyorsan valla. İstiyorum ha. Tamam tamam. Teşekkürler. Ben uçak biletlerinizi alıyorum. Ya Karsu sen hiç alma, ben otobüste gideriz biz. Yok anne uçakla gidin, o kadarını da ben yapayım artık. Hayır. Bye bye. Bye bye. Ben içeri geçiyorum, anlaşıldım. Tamam Filizciğim iyi bak ha. Tamam tamam. Bye bye baba. Ben biniyorum arabaya, sen vedalaştım. Tıkıt tıkıt. Bye bye Yeni Kuzey. Bye bye sısım. Babacığım. Anne. Oğlum. Tamam Deniz hadi git git. Ya hadi git hadi koca adam. Anne. Ay ayrılamadılar. Haydi. Tamam. Bana bak. Hey sen otogara gidiyorsun. Karsu Hanım sizi havalimanına bırakmamı emretti. Ay başlatma şimdi Karsu'ndan. Ben Karsu Hanım'a ne diyeceğim? Ne diyeceksin tatlım? Havalimanına bıraktım diyeceksin. Hadi. <laughs> Peki. Deniz gel. Burada gel. Burada. Buraya oturalım. Bizim yerimiz bura. Tamam. Evet. 15 dakika kadar ara veriyoruz. Aa, uyuyan ben bir tuvalete gidip geleyim ya. Çok sıkıştım. Pardon. Burada tuvalet sırası mı? Evet. Aa, Karsu arıyor. Efendim Karsu. Ha anne gittiniz mi? Gittik gittik. Şimdi geldik. Evet ben de seni arayacaktım. Sen aradın. Deniz nasıl? Deniz de şimdi uyuyor. Tamam anne. Sandık kokusu devam edecek.